Arkadaşlar merhaba, HisseLongcu kanalıma hoş geldiniz. Yatırım tavsiyesi olmadan yaptığımız teknik analizlerle siz de güzel kazançlar elde etmek istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Bist100 endeksimizi analiz edeceğiz arkadaşlar. Endeksimiz bugün 8218 puanda kapattı. Dünkü kapanışla hemen hemen aynı seviyede diyebiliriz arkadaşlar. 8400 seviyesinde bir direncimiz var. 2 gün önce buraya geçmeyi denedi fakat başaramadı. Bir miktar geri çekilmeler normal. Şöyle 2 saatlik grafiğimize geçiyorum. 2 saatlik grafiğimizde bir regresyon kanalı çizmiştik arkadaşlar. Şu an hareket regresyon kanalının içerisinde devam ediyor. Herhangi bir problem yok. Şurada Kaufman hareketli ortalamamız var. 8200 seviyesi diyebiliriz. Burayı defalarca aşağı yönlü kırmayı denedi. Başaramadı. Her defasında bunun üzerinde kapanışlar yaptı. Bu da güzel. Artık buralardan bir destek bulup yönünü yukarı çevirmesini beklerim arkadaşlar. İlk etapta hedef 8400 olacaktır. Kaufman hareketli ortalaması aşağı yönlü kırılması durumunda ise arkadaşlar ilk etapta 8050 seviyelerini deneyebilir. Takipte olacağız. Belki ay sonu olması sebebiyle biliyorsunuz ay sonlarında çok böyle yükselişler görmüyoruz endeksimizde. Fiyat yine bu seviyelerde yarın da devam edip önümüzdeki hafta başı itibariyle güzel yükselişlerin gelebileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Şu anda 2 saatlikte Super Trend indikatörümüzde al konumundayız. Şöyle 4 saatliğe bakalım. 4 saatlikte de al konumundayız. Herhangi bir problem yok arkadaşlar. Günlük grafiğimize geçiyorum. Günlük grafiğimizde de al konumundayız arkadaşlar. Kaufman hareketli ortalamasının da üzerindeyiz. 8000 seviyeleri kırılırsa belki şöyle 7900 seviyelerine doğru bir geri çekilme olabilir. Fakat buralardan destek alıp ben yönünü yukarı çevirebileceğini düşünüyorum. Şöyle haftalık grafiği merak ediyorum. Haftalık grafiğimizde de bir problem yok arkadaşlar. Şöyle yarın ay kapanışı var. Onda da bir bakalım. Burada da bir problem gözükmüyor arkadaşlar. Yönümüz yukarı. Aktaracaklarım bu kadar. Görüşmek dileğiyle.